Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Hazreti Peygamber'in hanımlarının evlerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin evdeki nafile ibadetlerini sormak için 3 kişilik bir topluluk geldi. Yaptığı nafile ibadetler onlara anlatıldığında bunların kendileri için yetersiz geleceği düşüncesiyle Allah onun geçmiş ve gelecek tüm günahlarını bağışlamışken biz nerede, Hazreti Peygamber nerede dediler. Bunlardan birisi, bakın artık ben devamlı gece namazı kılacağım dedi. Diğeri, hiç ara vermeden sürekli oruç tutacağım dedi. Öbürü de kadınlardan uzak duracağım, asla evlenmeyeceğim dedi. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Şöyle şöyle diyenler sizler misiniz? Bakın Allah'a yemin olsun ki sizin Allah'tan en çok korkan ve sakınanınız benimdir. Ama ben hem oruç tutuyorum hem de tutmuyorum. Hem gece namazı kılıyorum hem de uyuyorum. Kadınlarla da evleniyorum. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir buyurdu.